Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın Belediyesi'nin neyini suçlayayım ki? Neyini suçlayayım? Mesela onu suçladığımda şunu demem gerekmiyor mu? Doğrusunu yapan var diye yanlış ortaya çıkar ya, doğru varsa yanlış çıkıyor ya. Doğrusunu kim yapıyor abi? Senin destek verdiğin hükümet bu konuda doğru yapıyor mu ki? Diğerinin yaptığına sen yanlış diyesin ya. Abi biz adil, adil insanız ya. Biz konuşurken doğruyu konuşacağız. Senin hükümetin ertesi günü tatil yaparsa <laughs> adam da gider palyaço elbisesi de giyer, dansöz elbisesi de giydirir, Noel Baba elbisesi de giydirir. Her evde bir çam ağacı var. Onu süslüyorlar falan böyle. E ne olacak baba? Anladın mı? Yani onun için C H P'yi veya belediyeleri bu noktada suçlamaya gerek yok ki abi. Yani siyaset yapıyor. Millet yapıyorsa, hoşuna gidiyorsa oy almak için bu da yapacak baba. Nasıl ki sen devletin alkolü oy uğruna veya gelen para uğruna yasaklayamıyorsa e o da kendi siyasetini yapıyor abi.
Hı hı.
Yani faiz haram da sıfıra indirmeye çalışıyoruz da alkol haram değil mi? Onu da sıfıra indirmeye çalışalım abi. Bak görüyor musun? Yok. He, o zaman kusura bakma. Bu noktada ben C H P falan suçlayamam. Şimdi üç tane e, fazla alkış alacağız, tıklama yapacak diye ben haksızlık da yapamam. C H P'nin bu konuda hiçbir suçu yok. Senin hükümetin yaptı. Ertesi günü tatil senin hükümetin yaptı. Bu kadar basit yani.
Birisi alan tanıyor, birisi de yapıyor.
E, kesinlikle abi.